Merhaba gençler, Özel Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf konularına başlıyoruz. Ee, aynı zamanda T Y T konuları. Evet, çok uzun bir ünite arkadaşlar, elektrik ünitemiz. Ee, bu üniteyle arkadaşlar e, bayağı bir e, video çekeceğiz bu konuyla alakalı. Evet, bu konu arkadaşlar e, çok önemli bir konu. E, anlayamayan öğrenciler olabiliyor bu konuyu. Ancak arkadaşlar bu videoların tamamını dinlerseniz, e, not alırsanız arkadaşlar ve çözümlerini e, önce kendiniz yapmaya çalışıp sonra dinlerseniz çok faydalanabilirsiniz. Başarılı olacağınıza ben katiyen eminim. Hemen vakit kaybetmeden konumuza başlayalım isterseniz arkadaşlar. Öncelikle elektrik akımı diyeceğiz. Elektrik akımını biz öncelikle arkadaşlar bakın suyun hareketine çok benzetiyoruz. O yüzden bir benzetme yapalım burada önce. Mesela suyu burada bir tarafında fazla doldurmuş olalım. Bir tarafında az doldurmuş olalım. Suyun çok doldurduğumuz yerden az doldurduğumuz yere doğru ne olduğunu görürsünüz. Suyun hareket ettiğini görürsünüz. Yani basınç farkından dolayı arkadaşlar çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket ettiğini görürüz. Bu ne zamana kadar devam eder? Sıvı seviyeleri eşit olunca ne olur bu olay? Durur arkadaşlar. İki taraftaki seviye eşit olduğunda bu akış duracaktır. Bu olayı biz iki tane metal küreyi arkadaşlar yüklemiş olalım. Birisini artıyla birisi eksiyle. Aralarına da bir tel bağlamış olalım. Ve bağladığımız zaman hemen eksi yüklü olan taraftan artı yüklü olan tarafa doğru elektronların hareket etmeye başladıklarını görürüz. Yani aslında burada bir potansiyel fark oluşmuş oluyor. Yani bu iki küre arasında bu potansiyel farklar eşit oluncaya kadar da arkadaşlar yük geçişi devam ediyor diyoruz. Bunu biraz daha anlamaya çalışalım gençler. Evet, elektrik akımı kavramının arkadaşlar nasıl oluştuğunu biraz daha üzerinde duralım. İki tane küremiz olsun. Biri artı yüklü, birisi eksi yüklü. Bakın gördüğünüz gibi. Bunları bir telle birbirine bağladığımızda bu telin içerisinde bir elektrik alanı oluşturacak gençler. Yani artı levhadan, artı küreden eksi küreye doğru bir elektrik alanı oluşur. Elektrik alanının yönünü biz böyle dememiş miydik? Her zaman artıdan eksiye doğru olduğunu söylemiştik. Burada elektrik alan oluşunca arkadaşlar bunun içerisindeki elektronlara bir kuvvet uygular. Hani E elektrik alanı içerisinde Q yüklü olan elektronlar arkadaşlar bir kuvvet etki edecek. O zaman e, burada elektronlara hangi yönde bir kuvvet etki eder? Bunlar elektron bakın. Elektronlar artı yükler tarafından çekilir. O yüzden sola doğru bir kuvvet etki eder diyebiliriz gençler. Peki e, bu kuvvet e, yani bunları ne yapacaktır? Sola doğru o zaman hareketlendirecektir ve elektrik akımının oluşmasına neden olacaktır. Burada elektronların hareketi o zaman sola doğrudur diyebiliriz.
Dedik ya bir potansiyel farkı arkadaşlar oluşması lazım. Yani yükler arasında bir potansiyel fark olursa, küreler arasında bir potansiyel fark olursa e, o zaman elektrik akımı oluşur. Peki potansiyel fark nedir arkadaşlar? Neye eşittir? Birim yükü elektrik alan içerisinde bir noktadan başka bir noktaya götürmek için yapılan iş o iki nokta arasındaki potansiyel farka eşittir. Yani birim yükü bir noktadan başka bir noktaya götürmek için yapılan iştir arkadaşlar potansiyel fark dediğimiz kavram. Evet, elektrik akımının oluşması için arkadaşlar şartımız ne? Potansiyel farkları birbirinden farklı olmalı kürelerimizin ve iki e, küre arasında arkadaşlar bir tel bağlamamız lazım. İletken bağlamamız lazım ki yük geçişini arkadaşlar burada gösterebilelim. Buradaki artı yük olan taraf her zaman potansiyelin yüksek olduğu taraftır arkadaşlar. Eksi olan küre ise potansiyelin alçak olduğu taraftır. Şimdi potansiyel kavramı üzerinde durmayacağım. Neden? Çünkü potansiyel kavramını gençler on birinci sınıfta anlatacağız. on birinci sınıf konularıyla beraber, A Y T konularıyla beraber işleyeceğiz. O yüzden çok detaya girmiyoruz burada. Sadece potansiyel fark kavramından bahsettik. Ama artı kürenin potansiyelinin büyük olduğunu, eksi kürenin de potansiyelinin küçük olduğunu en azından bilelim. Şimdi burada elektrik akımının yönü nereye doğrudur dersek. Şimdi elektronlar artıya doğru, sola doğru gidiyorlardı. Yani elektronların hareket yönü nereye doğruydu arkadaşlar? Sola doğru olduğunu söylemiştik. Peki elektrik akımının yönü nereye doğrudur diye sorulursa, elektrik akımının yönü gençler her zaman potansiyelin yüksek olduğu taraftan alçak olduğu tarafa doğrudur. Yani elektronların ya da negatif yüklerin tersi yönündedir diyebilirsiniz. Bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Artı yükler her zaman potansiyelin büyük olduğu taraftan küçük olduğu tarafa doğrudur. Evet, bir uyarı bakın. Elektronlar bir iletken üzerinde ışık hızıyla mı hareket ederler? Hayır arkadaşlar, ışık hızıyla hareket etmezler. O zaman hocam lambayı açıyoruz, hemen lamba yanıyor. O zaman ışık hızıyla hareket etmesi, çok hızlı hareket etmesi gerekmez mi? Tam da öyle değil arkadaşlar. Elektronların bir iletken üzerinde sürüklenme hızı çok küçük olduğunu ifade ediyoruz. Örneğin mesela üç milimetre karelik bir bakır telden on amper akım geçmekteyken elektronların e, saatteki yaklaşık hızı, saatteki hızı doksan santimetre. Yani sadece bir elektron doksan santimetrenin sürüklendiğini bakın görüyoruz. Çok yavaş olduğunu görüyoruz. Peki o zaman biz lambayı hemen anahtardan açtığımız anda lamba nasıl yanıyor? İşte onu açıklayalım şimdi size. Mesela bir tane musluğumuz olsun burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradaki musluğun vanasını açtığınızda hemen burası mesela suyla dolu olmuş olsun. Hemen suyun buradan fışkırdığını görürsünüz değil mi? Neden? Çünkü aslında burada hemen burada vanayı açtığınız andaki su molekülleri buradan çıkmıyor ki. Aynı elektrik için de bu geçerli. Siz anahtarı açtığınız anda lambaya giden elektronlar sizin anahtarı açtığınız andaki oradaki elektronlar değil bakın. Burada hazır bulunan elektronlar var arkadaşlar. Değil mi? Yani sürüklenmiş, zamanla buraya gelmiş, burada bulunan elektronlar var. Bakın bunlar bu etkiyi oluşturmuş oluyor gibi düşünebilirsiniz gençler. O yüzden e, aslında elektronların e, hareketinin bilinen çok aksine daha yavaş olduklarını söyleyebiliriz.
Evet, elektrik akımının yönü yani neresi arkadaşlar? Bir devreye baktığımızda mesela burada bir pil bağlamışız. Pilin anlamı burada bir potansiyel fark oluşturmak. Bir potansiyel fark oluştuğu zaman burada potansiyelin büyük olduğu tarafı biz artı taraf, bakın büyük olan çizgi. Potansiyelin küçük olduğu tarafı da eksiyle gösteririz arkadaşlar. Bakın burası da potansiyelin küçük olduğu taraf. O yüzden potansiyelin büyük olduğu taraftan küçük olduğu tarafa doğru hareket ettiğini ifade edebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar buradan artıdan çıkacak elektrik, yani şeyler, akım artıdan çıkacak, eksiye doğru böyle gidecek. Yani elektrik akımının yönü bu yöndedir diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle dolanıyor bakın elektrik akımı. Ama elektronların hareket yönü dersek elektronların hareket yönünü bu yönde olduğunu söyleyebiliriz. Bak bu akım yönü, akımı I ile gösteririz. Elektronlar da bu yönde dolanır bakın. Yani elektronların akış yönü de bu yönde olduğunu söyleyebiliriz. Eksiden artıya doğrudur elektronların hareketi ama akımın yönü artıdan eksiye doğrudur. Yani buradaki elektronların sürüklenmesini sağlayan arkadaşlar e, serbest elektronların hareketi olduğunu tekrardan ifade etmiş olalım arkadaşlar. Evet, örneğimize baktığımızda elektriksel potansiyelleri verilen iletken küreler iletken tel ile birbirine bağlıdır. Anahtarlar kapatılırsa akım oluşur mu? Hangi yönde oluşur diye sormuşuz. Ne dedik? Potansiyeli büyük olandan küçük olana doğru oluşur her zaman. Yani kapattığım anda ben bunu şu tarafın potansiyeli daha büyük olduğu için evet, sağa doğru bir elekt-, e, akım oluşacağını söyleyebiliriz. Burada ise arkadaşlar iki tarafın da potansiyeli aynı. O yüzden burada akım oluşmaz diyeceğiz arkadaşlar. Burada ise bakıyorum birisi eksi beş V, birisi artı beş V. O zaman kapattığım anda burada arkadaşlar artıdan eksiye doğru, yani sola doğru bir akım oluşacağını söyleyebilirim. Burada ise arkadaşlar potansiyel hangisinde büyük? Sayı değeri büyük olanın potansiyeli büyüktür. Yani sağdakinin potansiyeli büyüktür. Kapattığım anda yine sola doğru küçük olana doğru bir akım oluşacağını söyleyebiliriz. Şuna baktığımızda ikisinin potansiyeli de aynı. O zaman burada akım oluşmaz gençler. Şuraya bakıyorum eksi on beş, eksi on. He, o zaman burada arkadaşlar neye göre düşüneceğiz? Her zaman e, artı değerler büyük olduğunu söylemiştim bakın arkadaşlar. Burada sıfıra yakın olan her zaman büyüktür. Yani eksi on daha büyük olduğunu görüyorum. O yüzden sola doğru eksi on beşe doğru bir elektrik akımı oluşacağını söyleyebiliriz gençler. Evet, akım şiddeti kavramıyla devam ediyoruz. Akım. Burada arkadaşlar bir iletken telimiz olsun. Burada iletken üzerinden geçen yüklerimiz olduğunu görüyoruz. Bakın sağa doğru yükler geçiyor. Bu yükler arkadaşlar bu tel üzerinde bir akım oluşturduğunu ifade ediyoruz. Yani tanım olarak tanımladığımızda iletkenden birim zamanda geçen, yani bir saniyede geçen yük miktarı olarak ifade ediyoruz. Yani biz burada akımı tanımlarken ne dedik? Birim zamanda geçen yük miktarı, yani Q bölü T olarak ifade ederiz. Bakın birim zamanda geçen yük miktarına ne diyoruz arkadaşlar? Akım adını veriyoruz. Akım arkadaşlar nasıl bir büyüklüktür? Akım e, kısa muzun içerisinde var mıydı? Vardı arkadaşlar. Kısa muz derken arkadaşlar orada akım şiddeti, kısa A derken orada akım temel büyüklük olduğunu anlamış oluyoruz bakın. Peki yön belirtir mi? Bu skaler bir büyüklüktür arkadaşlar. Vektörel bir büyüklük değildir. Ampermetre ile ölçülür.
Ve e, hem I kullanabilirsiniz arkadaşlar hem de küçük i'yi kullanabilirsiniz. İkisi de akım anlamına geliyor. Peki Q'yu buradan yalnız bıraktığınızda arkadaşlar aklınızda tutabilirsiniz. Q eşittir I çarpı T diye. Ama şu tanımını aklınızda tutmuş oluyorsunuz. Ne dedik? Burada arkadaşlar birim zamanda geçen yük miktarı, birim zamanda çok yük geçiyorsa akım büyüktür. E, ya da e, aynı yük miktarı daha kısa sürede geçiyorsa daha büyük akıma sahip olduğunu söyleyebilirsiniz. Peki birimlerini ne alacağız? Akım birimi nedir? Amperdir arkadaşlar. A harfiyle gösteriyoruz. Elektrik yükü birimi ise arkadaşlar yük birimi Coulomb'tur. Coulomb diye yazıyoruz. Evet, C harfiyle gösteriyoruz. Burada süreyi ise arkadaşlar mutlaka saniye alacaksınız. Saniye almazsanız bulamazsınız bakın arkadaşlar. Dakika veya saat almıyorsunuz. Yani bir saniyede geçen yük miktarı size neyi veriyor arkadaşlar? Amperi vermiş oluyor. Bir saniyede geçen Coulomb miktarı size amperi veriyor. Kaç amperlik akım geçtiğini vermiş olacak arkadaşlar. Evet, burada ise arkadaşlar e, grafiğin eğimindeki değişim ile ilgili mesela size arkadaşlar burada telden geçen yük miktarı ile zaman grafiği verilirse eğer ne kadar e, birim zamanda geçen e, yük miktarındaki değişim size arkadaşlar akımla ilgili bilgi verecek. Şimdi onunla ilgili yorumlama, yorumlama yapalım. Örneğin birinci aralığa bakalım arkadaşlar. Mesela şöyle tek tek bakalım. Mesela t süre sonra diyelim ki yükü Q olsun. iki T süre sonra arkadaşlar bu neyi anlatmış oluyor? iki Q olduğunu anlatıyor bana. Yani doğru orantılı grafiğe bakın var burada. O yüzden birinci aralık e, bakın süre de düzgün bir şekilde artmış. Yük de düzgün bir şekilde artmış. Yani iki Q olmuş. Bu da ne olmuş? iki T olmuş. Yani her zaman bakın sabit olduğunu görüyorum. O zaman bu grafiğin birinci bölümü bana neyi anlatıyor? Buradaki akımın değişmediği anlamına geliyor. Eğer buradaki eğim değişmiyorsa arkadaşlar akım da değişmiyordur diyeceksiniz. Yük ve zaman grafiğine baktığınızda. O zaman eğim değişmemiştir diyeceğiz. O zaman telden geçen akım ne olmuştur? Akım da değişmemiştir diyeceksiniz. Herhalde anlaşıldı. İkinci bölüme baktığımızda ikinci bölüm ise arkadaşlar eğim önemliydi bakın. Eğim gittikçe ne olmuş? Artmış bakın böyle, sonra böyle, sonra daha da büyük, sonra daha da büyük. Eğim gittikçe ne oluyor? Buradaki açı arkadaşlar artıyor bakın. Açı arttıkça o zaman akımın da artması gerektiğine, çünkü birim zamanda daha fazla yük geçiyor bakın. Aynı sürede gittikçe daha fazla yük geçmeye başlıyor. O zaman akımın da artmış olması anlamına geliyor. O zaman burada eğim artmıştır diyeceğiz. Eğim arttığına göre telden geçen akım da artmıştır diye yorumlayabiliriz. Evet, kazanımlarda arkadaşlar katı, sıvı, gaz ve plazmalarda elektrik iletimine değinilmesi isteniyor. Önce katılardan bahsedelim elektrik iletiminde, elektrik akım iletiminde. Evet, katı iletkenlerde arkadaşlar e, serbest elektronlar sağladığını söylüyoruz. Yani elektronları, serbest elektronların elektrik akımı oluşturduğunu ifade ediyoruz. Evet, protonlar burada elektrik akımını oluşturmaz gençler. Protonlar çünkü hareket etmezler. Sadece elektronlar hareket ettiğinden dolayı elektronlar elektrik akımını oluşturur.
Evet, iletken olarak baktığımızda demir, bakır, alüminyum yani metaller kısacası arkadaşlar. Yine ekstra örnek olarak bilmemizde fayda var. İnsan vücudu ve toprak arkadaşlar bunlar iletkendir diyoruz. E, yalıtkan ise arkadaşlar cam, porselen, mika, plastik, ebonit çubuk, işte odun, kuru kumaş gibi maddelerde arkadaşlar yalıtkan maddelere örnek verilebilir. Yani bunlarda serbest elektron e, ya az bulunuyor ya da çok az, yani yok denecek kadar az. Ama iletkenlerde ise arkadaşlar serbest elektron bol miktarda bulunduğunu ifade ediyoruz. Sıvılarda ise elektrik akımı nasıl oluşuyor arkadaşlar? Burada hem pozitif hem de negatif iyonların hareketiyle oluştuğunu ifade ediyoruz. Yani burada akımın hangi yönde olduğunu söylüyoruz. Her zaman arkadaşlar pozitif iyonların hareketi yönünde oluşur. Yani normalde e, az önce e, ne demiştik? Artıdan eksiye doğru her zaman demiştik. Bakın artı kutuptan eksi kutba doğrudur. Evet, burada da arkadaşlar sıvılarda da tüm akımların hepsinde arkadaşlar akım her zaman pozitif e, iyonların hareket yönünde olduğunu söyleyeceksiniz. Mesela burada bir e, pil var arkadaşlar. Burada mesela pilin oluşturmuş olduğu elektrik akımı suyun içerisinde nasıl, bakın ona bakıyoruz. Suyun içerisinde hareketlilik nasıl? Burada arkadaşlar elektrik akımı oluşturduğumuzda e, suyun içerisinde tuzlu su mesela NaCl tuzlu su olsun. Buradaki Na artı bileşenleri arkadaşlar iyonları eksi kutba doğru gidecektir. Bakın burada pilin eksi kutbu olduğu için eksiye doğru gidecektir. E, eksi yüklü olan klorlar ise arkadaşlar artı kutba doğru gidecektir. Yani burada şunu söylüyoruz. Anyonlar anota doğru gider. Yani eksiler artıya doğru gider arkadaşlar. Katyonlar da kata doğru, doğru gider. Yani artı yüklü iyonlar da eksi yüklü kutba doğru gider diyoruz bakın. Yani burada akımın yönü şöyle bakın. Şöyle artı yüklerin yönünde olduğunu görmüş oluyoruz bakın. Yani bu yönde bir elektrik akımı oluştuğunu burada gözlemlemiş oluyoruz gençler. Evet, iletken sıvılara baktığımızda arkadaşlar iyonik çözeltiler e, ne yapar? Elektrik akımı iletirler. Asitli su iyonlarına ayrılıyor bakın. Mesela asit arkadaşlar e, iyonlarına ayrılır. Hidroklorik asit mesela H artı Cl eksi. Bazlı mesela N A O H, Na artı O H eksi şeklinde bakın bazlar da iyonlarına ayrılabilir. Tuzlu su az önce gösterdik. Bu da bakın Na artı Cl eksi şeklinde iyonlarına ayrılabiliyor. O yüzden iyonik çözeltiler arkadaşlar, iyonik çözeltili sıvılar elektrik akımını iletirler. Ama yalıtkanlar arkadaşlar baktığımızda saf su. Saf su elektriği iletmiyor normal şartlarda arkadaşlar. İçerisinde dediğim gibi bir şeyler kattığımız zaman, tuzlu su, bazlı su yaptığımız zaman, asitli su yaptığımız zaman elektriği iletiyor. Mesela şekerli su da elektriği iletmez. Alkollü su da elektriği iletmez. Çünkü bunlar molekül yapılılar sadece. İyonik bir çözelti olmamış oluyor gençler. O yüzden elektrik akımını iletmiyor yalıtkanlar. O zaman bakalım şöyle. Saf su yalıtkan bir madde olduğunu söylemiştik. İnsan vücudunun elektriği ilettiğini ifade etmiştik. Tuzlu su arkadaşlar yine iyonlarına ayrılabiliyor. İletken dedik. Toprak da iletkendir arkadaşlar. Şekerli su yalıtkandır demiştik bakın. Cam Cam da arkadaşlar yalıtkan bir yapıya sahiptir. Televizyonların falan camı var değil mi? Porselen arkadaşlar, porselen de yine baktığımız zaman e, yalıtkandır. Çünkü mesela elektrik direklerinde falan porselenler kullanılıyor değil mi? Telleri bağladıkları yerler porselen oluyor arkadaşlar. Alkollü su yine yalıtkan bir madde olduğunu söyleyebiliriz. Molekül yapılı arkadaşlar, iyonik yapılı değil. Evet, gazlarda elektrik iletimiyle devam edelim. Normal şartlar altında arkadaşlar gazlar yalıtkandır. Yani dışarıda biz çarpılmıyoruz değil mi? Mesela prizdeki elektrik bizi çarpmıyor baktığımızda, ama işte yüksek sıcaklık ve düşük, düşük basınç altında gazlar iletken hale getirilebiliyor arkadaşlar. Lambalarda falan kullanıyoruz değil mi? Lambayı yakıyoruz. Evet, burada e, kimler elektrik akımının iletimini sağlıyor? Hem elektronlar sağlıyor hem de pozitif ve negatif iyonlar da arkadaşlar elektrik akımının oluşmasına katkıda bulunuyor diyoruz. Burada akımın yönü her zaman hangi yöndedir dedik? Pozitif iyonların hareket yönündedir. Her zaman artıdan eksiye doğru olduğunu ifade ediyoruz. Elektronların yönünde değil, onun tersi yönde olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Burada e, plazmalarda ise arkadaşlar nasıldır? Plazmalarda elektrik iletimi en iyidir arkadaşlar. Burada çok sayıda artı yük, eksi yük ve e, elektron içerdiği için plazmalar, plazmalarda e, iletim hem katılardan hem sıvılardan hem de gazlardan daha iyi olduğunu ifade ediyoruz arkadaşlar. Burada mesela bir iyon tüpü olsun arkadaşlar. Burada baktığımızda artılar sola doğru, eksiler sağ kutuba doğru hareket etmişler olsun. Burada akım şiddetini arttırmak istiyoruz. Daha büyük akım elde etmek istiyoruz. O zaman ne yapabiliriz dersek, burada eksi yük miktarı daha fazla olsa, geçen eksi yük miktarı daha büyük olsa, o zaman daha büyük akım oluşmaz mı? Oluşur. Burada artı yük miktarını arttırsak daha büyük akım oluşmaz mı? Oluşur. Yani önemli olan arkadaşlar buradan geçen tanecik miktarını arttırmak. Yani artılarla eksiler zaten zıt yönlerde hareket ediyorlar ve bu hareketleri sırasında arkadaşlar toplam yük miktarı kadar arkadaşlar elektrik akımı oluşturuyorlar. O yüzden hem eksi yük miktarı arttırılmalı hem de artı yük miktarı arttırılmalı ki bunların toplam tanecik sayısı kadar arkadaşlar elektrik akımının oluştuğunu ifade edeceğiz. Yani zıt yönlerde hareket etmesine takılmayın. Çünkü bunlar arkadaşlar bu hareketleri sayesinde elektrik akımını oluşturmuş oluyorlar. Öyleyse nasıl ifade edeceğiz? İyon tüpünün S kesitinden yani kesitinden T sürede zıt yönlerde geçen toplam iyon sayısıyla arkadaşlar akım nasıl orantılıdır dedim. Doğru orantılıdır dedim. Yani toplam ne kadar iyon varsa geçen, bunların toplamı ne kadar fazlaysa akım da o kadar büyük olur. Mesela burada toplam e, şematize etmişiz arkadaşlar burada. altı tane şekil bakın çizmişim. Tanecik çizmişim. Bunlar toplam altı Q olmuş olsa altı I akımı oluşturmuş bakın aynı T sürede. Yine T sürede burada toplam kaç tanecik hareket ediyor? sekiz tanecik, yani sekiz Q yüke sahip burada o zaman. Buradaki akım miktarı o zaman ne olur diyeceğim? sekiz I olur diyeceğim arkadaşlar. Yani bakın Q eşittir I çarpı T. Yük miktarı artarsa buna bağlı olarak akım miktarı da artıyor. iki Q iki I, üç Q üç I. Yani doğru orantılı olduğunu görüyorsunuz. Bakın aynı süre içerisinde geçen yük miktarı ne kadar büyük olursa geçen akım miktarı da o kadar büyük olmuş olacak.
Örneğin bu soruya baktığımızda iyon tüpünden T sürede geçen yük miktarını bize göstermiş ve üç I akım geçiyormuş. Burada ise iki T sürede geçen yük miktarını ve göstermiş akımını soruyor. Hemen arkadaşlar Q eşittir I demiştik bakın. I çarpı T. Şimdi o zaman Q ne kadar burada? üç Q toplamını alacağız dedik bakın üç Q. üç Q'da o zaman ne kadar akım oluşmuş? üç I çarpı T. T sürede üç I akım oluştuğunu bakın görüyorum. Burada ise e, toplamda on Q yük hareket ediyor bakın. O zaman buraya on Q yazacağım. Eşittir. Burada iki T sürede bu yük geçmiş yalnız. Buraya iki T yazmayı ihmal etmiyorum. O zaman üç Q üç I T ise değil mi? O zaman on Q ne kadar yine on olması lazım. Yani benim buraya beş I yazmam gerekiyor arkadaşlar. Demek ki buradan geçen akım ne kadardır? beş I kadardır diyebilirim. Evet, bu ünitede arkadaşlar elementer yük kavramını da bilmemiz lazım. Ne demek? Birim yük demek arkadaşlar. Yani elektronun sahip olduğu yük arkadaşlar elementer yük olarak, birim yük olarak ifade ediliyor. Bu en küçük arkadaşlar doğadaki hani en küçük yük olarak hani elektronun yükünü kabul ediyoruz. Hani e, tabi daha bu kesirli sayılarla da ifade edilebiliyor. Atom altı parçacıklar falan da var. Çok detaya girmeyeceğim ama yani baktığımız zaman arkadaşlar yani elektron yüküyle hepsini ifade ediyoruz. Diğer yükleri de bunun cinsiyle ifade ediyoruz. Mesela proton ve elektron aynı yük büyüklüğüne sahiptir mi? E, farklı mıdır arkadaşlar? Evet, bunların arkadaşlar yükleri birbirine eşittir. Yük büyüklükleri eşittir. Sadece birisinin yükü artıdır protonun. Elektron yükünü eksiyle ifade edeceğiz. Burada her ikisi de arkadaşlar aynı büyüklüktedir diyebiliriz. S I uluslararası birim sisteminde yük birimi Coulomb'tur arkadaşlar. Bir tane elektronun yükü Coulomb cinsinden bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz Coulomb'tur. Bunu ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Sorularda size verilir. Burada sadece dedik ki elektron eksi proton artıyla ifade edilir arkadaşlar. Bu değerin önüne artı eksi yazabilirsiniz yüklerini ifade ederken. Maddelerin yükü bu yükün katıyla Coulomb cinsinden ifade edilebilir diyoruz arkadaşlar. Evet, bu öğrendiklerimizi bu uygulayalım arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iyon tüpü var. Kesitinden iki saniyede zıt yönlerde altı Coulomb ve eksi on Coulombluk elektrik yükleri geçiyor. Yani toplamda arkadaşlar ne kadar yük geçtiğini söyleyeceğiz burada. Toplamda on altı Coulombluk yük geçtiğini söyleyeceğiz. Neden? Çünkü hem artı hem de eksi yükler burada elektrik akımının oluşmasına katkıda bulunuyor. iki saniye içerisinde geçen yük. Ne kadar akım oluşur demiş. Arkadaşlar akım neydi? Q bölü T idi. Birim zamanda geçen yük miktarı olarak ifade etmiştik. Toplamda ne kadar yük geçmiş? on altı Coulombluk yük geçmiş. Kaç saniyede? iki saniyede geçmiş bakın bu. Bu bize amper cinsinden akımı vermesi gerekiyor. O yüzden baktığımızda buradan sekiz amper buluyoruz. Devreden sekiz amperlik akım geçtiğini söyleyebiliriz. Bir sorumuz daha var. İyon tüpünün kesitinden iki saniyede ne kadar geçen yük sayısını soruyor. İyon yükü sayısı kaç tanedir diye sorulmuş. Bunu bulabilmemiz için arkadaşlar bakın yük miktarı belli.
Yani toplam on altı kulompluk yük var. Bakın burada siz bir elektronun ne kadar kulomp olduğunu size veriyor arkadaşlar sorularda. Burada da bakın vermişiz. Bir elektron ya da işte bir iyon arkadaşlar diyelim burada. Ee, neymiş? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulompluk yüke sahipmiş arkadaşlar bir elektronumuz. Burada ise baktığımızda arkadaşlar e, ne kadar kulomp var? on altı kulomp var. Yani on altı kulompluk yük. iki saniyede bu kadar arkadaşlar yük e, geçmiş. O zaman bu ne kadarlık elektrona denk? Yani buradaki iyon yükü sayısı kaç tanedir? Kaç tanesine denktir arkadaşlar? Onu bulmaya çalışacağız. Anladınız değil mi? Bakın oran kuruyoruz. Bir elektron yükü buysa diyoruz. on altı kulompluk yükün kaç tane iyon yüküne denk? Kaç tanedir yani burada? Kaç tane elektron geçmiş? Kaç tane tanecik geçmiş anlamında. E, burada içler dışlar yaptığımız takdirde e, şöyle n diyelim isterseniz bu sayıya. Kaç tane geçmiş? N tane geçmiş olsun. on altı bölü ne olacak? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz buluyoruz. Buradan şöyle on altı bölü bir nokta altı ne oluyor? on oluyor değil mi? on bölü e, hatta şunu yukarıya alalım arkadaşlar. Bir de alta yazmayayım. Ne olacak? on üzeri artı on dokuz olacak. Artı on dokuz. Yani kısacası buradan on üzeri yirmi tane geçer diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız on üzeri yirmi olacak. Evet, bununla ilgili bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Yine bir iyon tüpünün kesitinden bir saniyede zıt yönlerde iki çarpı on üzeri on sekiz tane hidrojen iyonu, sekiz çarpı on üzeri on sekiz tane de elektron geçtiği söylenmiş. O zaman akım şiddeti kaç amperdir diye soruluyor. Ama bu sefer de yükleri vermemiş de neleri vermiş bize arkadaşlar? Tane sayılarını vermiş. O zaman önce yükü bulmamız lazım. Yani önce yükü hesaplamamız lazım arkadaşlar. Yük miktarını Coulomb cinsinden. Çünkü akımı hesaplayabilmem için benim hani ne dedik? Q eşittir I çarpı T dedik. Veya akımı çekerseniz arkadaşlar yazdığımız zaman I eşittir ne oluyor? Q bölü T. Yani önce Coulomb cinsinden yükü bulmam gerekiyor. Onu nasıl bulacağım? Şimdi burada toplam kaç tane iyon geçmiş? Toplamını almam lazım. Çünkü hepsi burada akım oluşmasına katkı yapıyor. on çarpı on üzeri on sekiz tane arkadaşlar. Yani bu ne demek? on üzeri on dokuz tane arkadaşlar buradan iyon geçtiği anlamına geliyor bir saniye içerisinde. Şimdi bakın buradaki yine birim yükten yararlanacağız. Yani bir tane iyonun arkadaşlar bir tanesinin bir tanesinin yükü ne kadardı? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz Coulomb'tu. E şimdi bizim elimizdeki adet belli. Kaç tane? on üzeri on dokuz tanesi kaç Coulomb'tur dememiz lazım arkadaşlar. Coulomb'unu buradan bulacağız. Bulalım arkadaşlar yükünü. Q eşittir kaç Coulomb'muş bakalım. E çarptığımız zaman on üzeri on dokuz ile on üzeri eksi on dokuz üstler toplanacak, sıfır olacak. Yani bir değerini verir. Yani burada bir nokta altı e, Coulombluk bir yüke denk gelmiş oluyor. E zaten buraya siz bunu yazdığınızda bir nokta altı Coulomb'u altına da bir saniyede olduğu için buradan ne kadar akım geçmiş olur? bir nokta altı amperlik akım geçeceğini bulmuş oluyoruz gençler. Herhalde anlaşılmıştır.
Böylelikle bu konunun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Evet, diğer dersimizde e, dirençlerden bahsedeceğiz. E, bir iletkenin direncinden bahsedeceğiz. E, Ohm yasasından bahsedeceğiz arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.